Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yine neredeyim? Beta Yeni Han'dayım. Fakat bugünün özel bir sebebi var. Çay severler için. İlk önce geçen gezmemiştim. Mağazamızı bir gezelim. Bakalım içeride neler var. Evet arkadaşlar, mağazamızı gezdik. Elimizden geldiğince size iki yüz çeşit çayı hepsini gösteremedik. Neden? Çünkü merak edip siz gelin buraya. Bakalım içeride bizi ne karşılayacak? Bu sefer bize bu özel günde neler ikram edecekler? Bugün çay severler için özel bir gün biliyorsunuz. Bakalım neymiş? Hadi hep beraber gidelim. Her zamanki yerimize geldik. Bahsettim. İlk önce burada tabii dezenfekte ediyoruz ellerimizi. Ve arkadaşımız ateşimizi ölçüyor. Merhaba.
Merhaba Kenan abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Uygun muyuz?
otuz altı nokta üç, buyurun girebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Ellerimizi dezenfekte ettik. Ateşimizi ölçtüler. Güvenli bir şekilde içeri giriyoruz. Neden? Çünkü burada hijyene çok önem veriyorlar. Beta Tea House'a doğru bir gidelim. Bakalım bizi bekleyen sürpriz neymiş? Biliyorsunuz bugün ne? Soralım bugün neymiş? Mehmetciğim, bugün on Haziran. on Haziran çay severler için nedir? Ne anlam ifade ediyor?
Dünya Soğuk Çay Günü on Haziran.
Dünya Soğuk Çay Günü.
Çay Günü, evet.
Buraya gelip bunu kutlayan misafirlerimiz var.
Tabii evet.
Evet. Peki bunun tarihçesi nedir?
Tarihçesi soğuk çayın bin sekiz yüz yetmiş yılların öncesine kadar dayanıyor.
Gidiyor. Oraya kadar gidiyor. Peki bizde bu yeni bir şey mi?
Evet.
Yani ne zamandır kutluyor?
Son yirmi yılda daha da ön planda oldu soğuk çay.
Bizde de evet duydunuz. on Haziran Dünya Soğuk Buzlu Çay Günü, İce Tea. Bizde de son yirmi yıldır bu çay severler tarafından kutlanıyor. Ama tarihçesi bin sekiz yüz yetmişli yıllara kadar dayanıyor. Bakalım Mehmet bize bununla ilgili nasıl bir soğuk çay hazırlayacak? Seni bekliyoruz.
Tamam, hemen size bir çay hazırlayalım. Ice tea çeşitlerimiz var.
Evet.
Ice tea şeftali, Ice tea mango, Ice tea limon, Ice tea yeşil çay.
Şimdi onu sana ben bırakıyorum. Yaz kendini göstermeye başladı. Sıcaklar üzerimize üzerimize geliyor. Artık sana kalmış Mehmetçiğim.
Tamam, olur ben size.
Bekliyoruz.
Tamam.
Çayımız hazırlanırken biz de size şöyle kısa kısa buradaki ufak dükkanlarımızı gösterelim. Neler var, neler yok beraber bir bakalım. Evet Mehmetçiğim, gezdim. Dükkanlarımızı tekrar gösterdim ki insanların aklında kalsın, burası güzel bir yer.
Evet.
Ben çok seviyorum, çok beğeniyorum. Ee, Beta gruba minnettarız çünkü bize bir tarih kazandırdılar. Güzel bir yer oldu. Keyifli. Buradaki alışverişlerimizi bitirdikten sonra geldiğimiz güzel bir yer. Samimi, sıcak bir ortam. Seni tanıdık.
Teşekkür ederiz. Zaten Beta'nın da burayı açmasının sebebi müşterilerimizi geri dönüşümleri, en azından tarihi kazandırıp da müşterilerimizin mutlu görülmesi için bu tarihi bize böyle dört yıl boyunca restorasyon sürecini keyifle yaptı.
Evet. Evet, harika. Yani çok başarılı.
Ben size Ice tea şeftali yaptım.
Oh, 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 oh geldi.
Dünyada içecek
Efsane. Efsane Mehmet, ne yaptın sen ya? Bakar mısınız? Tadını bilmiyoruz da bakacağız. Gayet iyi. Peki Neden bunu tercih ettin şeftali?
Çünkü dünya çapında içecek olarak en çok tüketilen bir su, iki ise soğuk çay.
Soğuk çay.
Tabii evet.
Ama bazı yerlerde biz ice tea diye kullandık. O da herhalde buraya gelen turistlerin yoğun olmasından dolayı ağzımız alışmış ice tea diyoruz.
Tabii evet.
Aslında soğuk çay, soğuk buzlu çay.
Soğuk çay. Evet.
Dünyada diyorsun ki en çok tüketilen şeftali, nane ve limon. Soğuk çay. Doğru mu?
Evet.
Peki yani burada da istenen en çok o mu yoksa diğer çaylarda isteniyor mu?
Daha farklı çaylarımız da var.
Farklı çaylar da var.
Tabii evet.
Müşterilerimiz isteyebilir dilediğini.
Tabii evet. Hangisini istiyorsan.
Evet, siz bize bakmayın. Yani tercih hakkımız yok. Çünkü bizim Mehmet arkadaşımız ne söylerse onu içiyoruz. Neden? İşi bilen o. Biz içeceğiz, yiyeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyoruz ve Mehmet'e teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Beta gruba ayrı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Afiyet olsun size de.
Sağ ol Mehmetciğim.